Osmanlı Türkçesi arşiv belgelerinde yeni bir dersimizi okumaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere belgemiz bu. Zor bir belge değil, çok uzun da bir belge değil. İnşallah bunu okumaya çalışalım. Arşivlerde kendini ilerletmek isteyen kardeşlerimiz için YouTube Zafer Şık kanalı olarak bu tür dersleri okuyoruz ve YouTube sayfamıza, YouTube Zafer Şık sayfamıza ilave ediyoruz. Arzu edenler kanalımıza abone olabilir ve diğer derslerimizi takip edebilirler. Tabii ki önceki derslerimizi de izleyip daha sonra ileriki derslere geçebilirsiniz. Çünkü bazı konuları, özellikle tarih ya da farklı tamlamaları önceki derslerimizde anlatmış oluyoruz. Mükerrer olmaması adına ve dersin de uzamaması adına tekrar etmiyoruz. Şimdi bu belgeyi okumaya çalışalım. Evet. Biraz daha büyütelim. Evet, şu yukarıdaki kısım daha önceki derslerimizde de söylemiştik. Hu, evet. Hu. Uzatmalı bir şekilde ya da hüve diye okuyabiliriz. Şurada Süvari 30 yazıyor. Süvari 30. Şurada bir tarih var. Fi 26 Haziran sene 319. Evet, biraz daha büyüteyim. Şu kısım arkadaşlar, şu çizgi fi, şurası demin yanlış söyledim galiba. Şu 6 Haziran, şu çizgi sene, 319'un altındaki sene, sene demek. 319 yani 1319 Rumi tarih. Şurada da istifasına mebni yazıyor. Ali Efendi, Ali Efendi. Şurası klişe bir şekilde efendi yazıyor. Önceki derslerimizde de söylemiştik arkadaşlar. Ali Efendi bin hak verdi. Evet, isim olarak hak verdi. Günümüzde de zaten Allah verdi ya da Tanrı verdi gibi isimler ya da soy isimler hala varlığını sürdürüyor. Burada da Hak verdi diye bir isim var. Şurada Harput, Harput. Şurada ihracı, çıkışı.
Şu sin demek, sin yani yaşı. 2 N'li sin yaş demek. 36 yaşındaymış. Burada duhulü yani işe giriş tarihi, şu fi, bu 22 Teşrini evvel sene 313, yani 1313 Rumi tarihte bir işe giriş çıkıştan bahsediliyor. 319'da girmiş ve 300, özür diliyorum. Tarihlerde karışıklık mı var? Yok, doğru. Şu çıkış tarihi 319, 312'de işe giriş tarihi duhulü, 7 sene çalıştıktan sonra bulunduğu vazifeden istifa etmiş. Kim? Ali Efendi bin Hakverdi. Metnimize geçelim. Büyütelim. Rahat görün istiyorum. Balada künyesi Muharrer Ali Efendi. Evet, yine klişe bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Balada künyesi Muharrer Ali Efendi bin Hakverdi. Bin Hakverdi. Bin yani ibn, oğul manasında, çocuğu manasında. Hak verdi'nin oğlu Ali Efendi manasında okuyoruz. O manaya geliyor. 312 senesi, evet, 312 yani 1312 senesi, çevirelim. Teşrini evvelinin 22. tarihinde, evet 22. tarihinde yukarıda, evet şurada 22 Teşrin evvel demiştik. Sene 312 burada var zaten. Tarihinde 350 kuruş yani 350 kuruş maaşla polis <coughs> özür diliyorum. Polis, burada bir silinlik var arkadaşlar. Siliniklik. Orayı geçelim. Birkaç şekilde okuyabiliriz. Net olmadığı için okumuyorum.
Merkezi gibi görünüyor da net olmadığı için geçiyorum arkadaşlar. Yani çok silinik olan şeyleri okuyabileceğiz diye bir şey yok. Neferliğine, evet, neferliğine kayıt ve kabul olunarak, neferliğine kayıt yani ve kabul olunarak süvari bölüğünde, evet, süvari bölüğünde burası arkadaşlar, dikkat edin, istihdam olunduğu, yani hizmete alındığı halde, evet, halde vuku bulan bitişik yazılmış, istifası üzerine dikkat edelim. 319 senesi Haziran'ın 26'sından, 319 senesi Haziran'ın 26'sından, burada yazı olarak 26 Haziran yazmış. Yukarıda, evet, yine görüyorsunuz. Ben demin yanlış okudum galiba. Aceleden büyütünce tabii. Şurada 26 Haziran diye düzeltelim. 6 mı okumuştum ne? Evet, küçültünce 26'yı rahat görebiliyoruz. Büyütünce bazen karışabiliyor. Alt satıra geçiyoruz. İtibaren kaydı terkin kılınmış, yani kaydı düşülmüş, terkin, kaflı, terkin kılınmış ve müddeti istihdamında yani hizmet süresince bir günah, zimmet çevirelim ve ilişiği, zimmet ve ilişiği vukuat olmadığı, herhangi bir ilişkisi ve zimmeti olmadığı anlaşılmış olduğundan müddeti istihdamını mübeyyin, müddeti istihdamını mübeyyin çevirelim. İş bu, evet, iş bu, şehadetname, tanzim ve ita kılındı.
Evet, klişe olarak bir metin biterken bu tarz yazımlar olabiliyor. Mesela burada kılındı yazıyor ama bizler metne aşinalığımızdan dolayı çıkartabildik. Yoksa burada hususi olarak baktığınızda kılındıyı göremezsiniz. Bir imla tabi el hattında bizler de günlük Latince yazarken bile de ne oluyor? Okunmaz yazılar yazabiliyoruz. Bunu da o şekilde düşünmek lazım. Evet, tanzim tarihi belgenin şurada fi var. Şu çizgi <coughs> özür. Şu çizgi fi. Şurada 1 Temmuz sene 319. 1 Temmuz sene 319. Şu yazı ağza arkadaşlar. Şu mühürü içindeki kişinin. Bir aza daha var. Mühür okunmuyor. Şurada bir aza daha var. Çok silinik mühür. Çok silinik olan yazılarda ve mühürlerde üzerinde durmayalım arkadaşlar. Şöyleydi, böyle mi diye düşünmenin doğru olmadığını zaten daha önceki metinlerde de söylemiştim. Aza. Evet, burası şurada Es-Seyyid yazıyor. Es-Seyyid Hüseyin bin <coughs> affedersiniz. Hüseyin bin Osman Hayri. Evet, Es-Seyyid Hüseyin bin Osman Hayri. Şu mührümüz. Son bir mühür daha var. İstanbul Polis Meclisi. Evet, imzalarda makamlar vesaire yazılırken kelimeleri, noktaları katılmıyor. Ağza örneği, İstanbul Polis Meclisi Reisi örneği ve burada da mühürde ne yazıyor? Yine silinik. Şurada H. Klişe olarak bu arkadaşlar Hasan Evet. Ha, şu sin, nun, Hasan, Hüsnü. Yanlış mı yoksa Hasan, Hüsnü, şuradan nun, y'si bu şekilde gidiyor. Hasan Hüsnü. Evet, belgeyi küçültelim de hızlı okuyalım arkadaşlar. Hu, Süvari 30, Fi 26 Haziran sene 319, istifasına mebni yani dair. Ali Efendi bin Hak verdi. İhracı Harput, Sin yani yaşı 36, Duhulu 22, Fi 22 Teşrin evvel sene 312. Şöyle bir kere de okuyabilecek miyiz? Bu arada şu azanın mührü de buradaymış arkadaşlar. Demin kaçırmışım onu. Şimdi bu şekilde okumaya çalışalım. Bütün metni hızlı bir şekilde. Balada künyesi Muharrer Ali Efendi bin Hak verdi. 312 senesi Teşrini evvelinin 26, özür diliyorum, 22. tarihinde 350 kuruş maaşla polis, evet. <coughs> Yine affedersiniz. <coughs> Polis merkezi gibi görünüyor da emin olmadığım için okumuyorum. Neferliğine kayıt ve kabul olunarak süvari bölüğünde istihdam olunduğu halde vuku bulan istifası üzerine 319 senesi Haziran'ının 26'sından itibaren kaydı terkin kılınmış ve müddeti istihdamında bir günah, zimmet ve ilişiği ve vukuat olmadığı, anlaşılmış olduğundan müddeti istihdamını mübeyyin, evet mübeyyin iş bu şehadetname tanzim ve ita kılındı. Fi 1 Temmuz sene 319. Aza mührü burada. Aza mührü aşağıda. Bu mührü okumamıştık. <coughs> Affedersiniz. Suyumuz da yok yanımızda. Ufak bir rahatsızlığım da var. Ses konusunda evet. Hurşit. Evet, Hurşit. Aza. Evet, burada biraz karışık ama demin okumamıştık. Fazla üzerine durmadım arkadaşlar. Yani kısmen okuyabiliyorum da.
Net olmadığı için geçtik. Aza, Es-Seyyid, Hüseyin bin Osman Hayri. İstanbul Polis Meclisi Reisi Hasan Hüsnü. Evet, bu belgemizde arkadaşlar böyle teşekkür ediyorum. İnşallah kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımıza faydamız dokunmuştur. Gördüğünüz üzere belgemiz buydu. Arşivlerde kendini ilerletmek isteyen arkadaşlarımız için bu ve benzeri belgeleri dediğimiz üzere YouTube'da Zafer Şık kanalımızda okuyoruz. Bizleri takip eden arkadaşlarımız eğer derslerimizi paylaşırlarsa, beğenirlerse ve mümkün olduğu mertebe yorumda yazarlarsa tanıtımı konusunda daha çok kişiye ulaşması açısından faydası olur kanaatindeyim. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste inşallah yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.